Tane Firavun var. Bu adamın karşısına Musa diye bir adam gelmiş. İşte asayı atmış, yılan yapmış, suyu kana çevirmiş, bir sürü çekirge gelecek demiş ve gelmişler. Yarın şöyle bir şey yaşanacak demiş ve yaşanmış falan. Her şeyi bilen ve bütün büyücülerden, sihirbazlardan daha kuvvetli olan bir adam var. Ardından bu adam ardına kırk bin tane köleyi topluyor ve Mısır'dan kaçıyor. Sonra suyu ikiye bölüyor, arasından geçiyor ve sen de geri zekalı gibi dur peşinden giden diyorsun. Oğlum suyu açan kapatmayı da bilir ya. Ne yapacaktı yani, nezaketten kapıyı tutarmış gibi yarım saat boyunca suyu tutmaya devam mı edecekti? Herhalde sen geçtiğinde üstüne yağacaktı. Hangi aklı başında adam böyle bir adamın peşinden suya dalar ya?
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Bir işten anlamayan, işin erbabı olmayan kimseler o işe yönelik yapılan bir şeyin doğru mu yanlış mı olduğunu idrak edip anlayamazlar. Bu idraksizlikleri seviyesiyle karşılarında olağanüstü bir şey gerçekleştiğinde bile bunu idrak edemezler. Bunu örnekleyelim. Firavun'un sihirbazları o dönemde ipin içerisine cıva koyuyorlardı. Onu da zemine attıkları zaman zeminin sıcağı cıvayı hareket ettirdiği için o ip hareket ediyordu. İnsanlar onun yılana dönüştüğünü zannedip bu illüzyon karşısında büyüleniyorlardı. Ancak o sihirbazlar bunun bir yanılsama olduğunu, bir göz boyama olduğunu çok iyi biliyorlardı. Hazreti Musa gelip asasını attığında asa yılana dönüştüğü andan itibaren onların tamamı Allah Celle Celaluhu'ya iman ettiler hemen. Neden? Çünkü bunun içerisine cıva konmuş bir ip illüzyonu olmadığını, göz boyaması olmadığını hemen anladılar, idrak ettiler, Allah'a iman ettiler. Firavun ise onların büyülendiğini zannetti, inanmadığı için. Büyülendiğini zannetti, ellerini ve ayaklarını çaprazlama kestirdi ve onları öldürdü. Neden? Çünkü o bunun bir büyü olduğunu zannediyordu, işin erbabı değildi. Ayrıca aynı Firavun ve ana rabbukumul a'la dedi. Ben sizin yüce Rabbinizim. Kendisine yıllarca secde ettirdi. İnsanlara dedi ki sizin Rabbiniz benim. Daha öncesindeki Kur'an kıssalarından da görüyoruz. Yaratan da benim, öldüren de benim dedi. Hayat veren olduğunu zannetti. İnsanlara ilahlık tasladı ve karşısındaki kişinin hünerlerinin ve mucizelerinin idrakında olmadığı için, o maharetin farkında olmadığı için bunların bir illüzyon, büyü ve yalan olduğunu zannetti. Ve bu son kerteye kadar bu şekilde devam etti. Asanın yılana dönüşmesinin farkındaydı sihirbazlar ama kendisi onu büyü zannediyordu ya. İşte o aynı şekilde Kızıldeniz'in yarıldığı yerde de onun bir göz boyama olduğunu düşündü. Hazreti Musa ve ashabı gidince kendisi de ordusuyla birlikte onları suyun ortasında yakalayabileceğini zannetti. Biz buna basiret bağlanması diyoruz. O adam geri dönemezdi çünkü ilahlık iddiasındaydı. Geri dönseydi bütün itibarı yerle bir olacaktı. Artık yönetemeyecekti, ilahlık iddia edemeyecekti. O insanların peşinden gider de onları orada yakalarsa ya onlarla birlikte boğulup ölecekti ya da onları yakaladığı için Kızıldeniz üzerlerine kapaklanmayacaktı. Bu adamın gitmekten başka alternatifi ve çaresi yoktu. O da aynı şeyi yaptı. Oraya gitti. Ne zaman ki su üzerine kapaklandı, o zaman Musa'nın ve Harun'un Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'na imanını ikrar etti. Falan yukbele minh. İman ondan kabul edilmedi. Yani burada ilahlık iddiasında bulunan bir acizin her şeyi büyü veya buna benzer bir göz boyama olarak yorumlaması dolayısıyla basiretsizliği ve firasetsizliği neticesinde hayatının hiçe sayılması ve itibarını kaybetmemek için canı pahasına mücadelesi söz konusu. Kur'an-ı Kerim'i bize gönderen Allah'a hamdü senalar olsun.